Fransa ekonomisi, 2024 yılının son çeyreğinde küçüldü. Fransa Ulusal İstatistik Enstitüsü'nün yayımlandığı verilere göre, gayri safi yurt içi hasıla, bir önceki çeyreğe göre %0,1 oranında daraldı. Ekonomistlerin beklentisi ise Fransa ekonomisinin durgun kalacağı yönündeydi. Fransa'nın ekonomisi en son 2023'ün ilk çeyreğinde küçülmüştü. Son çeyrekteki küçülmede, ülkede devam eden siyasi krizin iş dünyası ve tüketici güvenini olumsuz etkileyen faktörler arasında yer alması ve 2024 Paris Olimpiyat Oyunları'nın ekonomik etkisinin azalması belirleyici oldu. Paris'teki Olimpiyat Oyunları, özellikle Temmuz ve Ağustos aylarında ekonomiye büyük katkı sağlamıştı. Ancak etkisi son çeyrekte azaldı. Fransa ekonomisinin 3. çeyrekte %0,4 büyüdüğü belirtilirken, yaz aylarındaki güçlü büyüme sonrasında özel tüketimin hız kaybetmesiyle ekonominin sonbaharda yavaşladığı ifade ediliyor. İç talep, 4. çeyrekte ekonomiye olumlu katkı sağlarken, dış ticaretin olumsuz etkisi devam etti. İhracatın azalması ve ithalatın artması, Fransa'nın dış ticaret dengesinin negatif olmasına yol açtı.